No, sima berê yayimê ney ke çin o, sima rê qesey kerî ke esto, sima benê telkelî sivezenê, ma qesey nêkeme.
Nê, nê, çin o, ya no, ma de mano, yayim mayim çin o.
Sima de mano.
Heya, heya.
Ma ki sima de yaxalamis bo se beno?
Nê, to çin o, mesela.
Ha.
Ha, qesey o, qesey de esto.
Hala neyse, o va vindo.
He?
O va vindo, o vindo.
Ne vaz, vazê.
Yanî.
<laughs>
Haq o.
Raşt ya, yayım çin o, yanî ya, yayım ke bu qat, ti mi nas kena, ez to nas
kena. Sima ey qapa kerê, ez sima rê qesey bikerî. Ek qapa nêkenê qesey nêkenê.
De qapa kerê.
Der nêben, telkelî îs xirabin o.
Ya, ya.
Nika na Kemal Pasa. Ama qapak a.
Ma cem gurotêne, ma meyman gurotêne. Cinde tek jü meyman ke amêne, 10 ten ser o dîyêne arê. Bîyêne 20 tene misafir, 30 tene misafir bîyêne. <clears throat> Daîma, daîma her gün sogis bî. Yan de quzî bî, yan gidik bî daîma. Ma kerdêne daîma. Ma çê ma de roz 40 ten, 50 ten misafir dîyêne arê. Çê ma çê meymanû bî. Mala ma mala meymanû bîyê. Meymanî zaf bî. Gelen giden zaf bî. Aşîr xo rê amêne jübînî, jübîn de sondî werdêne, jübîn de kek û bira bî.
38 nîsto ma rê, ma qir kerdîme. Ne çêneke mende, ne lazek mend. Serê na çemê Mizurî nîya şilme şîyêne.
Önce 38'de yaptı. O geçti gitmedi. Daha, o daha bitirmedi. Bu 4 senedir, 5 senedir ki kötü halde. Gerçek gerçek, öyle öyle. Danışıyorum, ağlıyorum. Şin yapıyorum, şivan yapıyorum. Kimsesiz kaldı. Kimsesiz kaldım. Kimse yok. Derdime yanak yok. Rica ederim. Halk halka ağlasın. Kim ağlasın? Biz de halk. Biz de kardeş.
Şu malê İnönü, şu malê Bayar, şu malê Alpdoğan, şu malê Atatürk Mahallesi falan dediği zaman, halbuki ben unutmak istiyordum. Şimdi o isimleri duyduğum zaman 38 aklıma geliyor.
Dersim vilayetini yeni usulde teşkil edeceğiz. 1935 ve 36'da yolları, karakolları yapılacaktır. 1937 ilkbaharına kadar hazır olursa mürettip ve seferber iki fırka kuvvet ilbaylığının emrine 1937 ilkbaharında verilecektir. Süratle bütün Dersim silahtan tecrit olunacak, ilbaylığın o zamana kadar tetkiki neticesinde kuvvetle yapılmasını tasavvur ettiği, hükümete bildirdiği icraat da yapılacaktır. Bundan sonra Dersim'e verilecek şeklin safhası başlayacaktır. Bütün bu tasavvurlar gizlidir.
Başbakan İsmet İnönü, 1935 Kürt Raporu.
Fetih hakkıyla orada varlık iddia etmek de pek olacak şey değil. Bir kere tarihen de doğru değil. Oraları hiçbir zaman Osmanlı fethetmedi. O bir anlaşmayla oldu kendi aralarında, kendiliğinden. Yani İran'a karşı bu coğrafyada bir işbirliği oldu ve geleneksel olarak da bu insanlar orada özerk yaşadılar.
Aziz arkadaşlarım.
Dahili iç işlerimizde en mühim bir safha varsa o da Dersim meselesidir. Dahilde bulunan iş bu yarayı, bu korkunç çıbanı ortadan temizleyip koparmak ve kökünden kesmek işi her ne pahasına olursa olsun yapılmalı ve bu hususta en acil kararların alınması için hükümete tam ve geniş salahiyetler verilmelidir. 1936 Türkiye Büyük Millet Meclisi Açılış Konuşması. Mustafa Kemal Atatürk. İngiltere Dışişleri Bakanlığı'na. Sayın Bakan, yıllardan beri Türk hükümeti Kürt halkını asimile etmeye çalışmakta ve Kürt dilinin gazete ve yayınlarını yasaklayarak, ana dillerini konuşanlara eziyet ederek, Kürdistan'ın bereketli topraklarından gidenlerden büyük bir bölümünün telef olduğu, Anadolu'nun çorak topraklarına zorunlu ve sistemli göçler düzenleyerek bu halka zulüm etmektedir. Son olarak Türk hükümeti kendisiyle yapılan bir anlaşma sonucu bu baskılardan arındırılmış Dersim bölgesine girmeye kalkmıştır. Bu olay karşısında Kürtler göçün uzak yollarında can vermek yerine kendilerini korumak için 1930'da Ararat Tepesi'nde, Zilan ve Beyazıt Ovası'nda olduğu gibi silahlara sarıldılar. 3 aydan beri ülkemde tüyler ürpertici bir savaş sürüyor. Savaş olanaklarının eşitsizliğine ve bombardıman uçaklarının, yangın bombalarının, boğucu gazların kullanılmasına rağmen ben ve yurttaşlarım Türk ordusunu başarısızlığa uğrattık. Direnişimizin karşısında Türk uçakları kasabaları bombalıyor, yakıyor. Zindanlar yumuşak başlı Kürt halkı ile dolup taşıyor. Aydınlar kurşuna diziliyor, asılıyor ya da Türkiye'nin tecrit edilmiş bölgelerine sürgün ediliyor. 3 milyon Kürt benim sesimden ekselanslarına sesleniyor ve bu hükümetinizin manevi etkisinden Kürt halkını yararlandırmanızı sizden istirham ediyor. Sayın Bakan, en derin saygılarımın kabulünü rica ederim. Dersim Generali Seyit Rıza, 30 Temmuz 1937.
37 yılında o sırada